Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Parkur Paradise'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Slime Sönmez var. Aa.
Oğlum adam gibi başlasana, ne bağırıyorsun lan gece gece aptal.
Ya mal kapa çeneni ya. Ee, gençler, gençler ya da kapa çeneni.
Mal korktum.
Ee, gençler, şimdi bizim niye önceki bölümde burada değildik, şimdi niye burada olduğumuzu söyleyeceğim. Bir bölüm geçtik gençler. Hani buradan portaldan geldik. Ee, o önceki sudan kaçtığımız bölümden sonra iki üç kere zıplayıp buraya geldik. Bizi portalla buraya attı. Heh, şimdi asıl konuya geliyorum gençler. Ee, videonun gecikme sebebini, hani iki gün video atamadım. Ee, ondan sonra ondan sonra ondan sonra başka başka başka. Heh, e, zaten Facebook'ta attığım posttan görmüşsünüzdür. Yani büyük ihtimalle görmediniz. Ee, gençler videoda tam video ortasındayken hani bir tane Oktay'la çekmeye çalıştım. Or tam videonun ortasında elektrik gitti. Ondan sonra bir buçuk saatin ardından elektrik geldi. Ee, ondan sonra gene denedim. Yok, olmuyor. Ondan sonra Aykut'a yazdım, dedim hadi gel video çekelim elektrik gitmeden dedim. Girdik bir daha bir daha yani dedim ki e, video dedim şimdi elektrik giderse ne olur acaba dedim. Lak diye elektrik gitti. Ben de çıldırdım, gittim uyudum. Hani bunu da e, gece on ikiden sabah sekize kadar video çekmeye çalıştım. E, belirli aralıklarla sürekli internet şey ne internet elektrik kesildi gençler. O yüzden video atamadım. Sonuç bu. Zaten bir bölüm ilerledik yani. Çok şey yapamadık. Geri döneme geri dönme şansımız da yok. Ee!
Ya ne konuştun be?
Ya canım.
Oğlum oraya atlayamıyorum lan ben.
Buraya atlanıyor da buranın. He bur Yok yok kanka, üste çıkmayacaksın.
Puslayalım ya, gel.
Bak direkt buradan. Böyle he.
Nasıl geçti?
Kenardan kanka, kenardan kenardan gel buraya.
He.
He.
Aa bak ben üstüne çıktım.
Oha.
What the fuck? <laughs> Çıkılmıyor dedim, çıktım lan. Ee, vurma vurma gerizekalı, korktum.
<laughs> Tamam tamam. Ay. Ya bak mal. Yeminle mal ya, yeminle mal.
<laughs> Gel gel.
Korktum bile, geri zekalı.
<laughs> O nasıl sesti lan?
<laughs> Düştüm.
Dır dır.
Sen de.
Sıra bende lan.
Tamam.
Ay gerizekalı düşüyordum.
<laughs> Ay. Oh yeah! Baba pro.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Biliyordum. Biliyordum onu yapacağını ya.
Ay gel tepe at. Oğuz bak şu altta neyse bak. Aykut Sönmez Oğuz Aslane ışınlandı. <laughs>
Aslane. Ben de öyle yazmıyor.
o, o Oğuz Aslane ışınlandı. Ben de öyle yazıyor.
Ben de İngilizce. Ne oluyor lan? Hop hoplatıyor.
Gençler bir de e, yani Oğuz, Oğuz Aslan bence Oğuz H D'den daha iyi yani, değil mi?
Yeah.
Dur bakayım, böyle mi yapacağız?
Galiba.
Sakın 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 sakın.
Gel, sıra bende.
Dene.
Oh, ay.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Düştüm.
<laughs> Devam. Mal dur bak bak. Oh yeah. Kanki daha ısınamadık ondan bence, ne diyorsun?
Vallahi salak salak düştük ya.
Vallahi ısınamadığımız için ısınsak böyle olmazdı.
Shift'e basacaktım, E'ye bastım, envanter açıldı falan.
<laughs>
Shift'le E nerede? Ne alaka? E'ye nasıl bastım bilmiyorum.
Oha. Oh yeah, bu da yetenek. Ee?
Ee.
Ha buraya.
Aa, slime bloke var yukarıda, bloke.
Nerede? Ay gördüm. Evet.
Kesin hoplamalı bir şey var.
Burada lambaya lambaya bas kanka, lamba. Ay lamba.
Ay kafam benim de oraya çarptı.
Da buradan
Aa bak şurada mor bir ışık geliyor bak.
Daha demin mor ışık geldi. Vallahi gördüm. Şu an yok da.
<clears throat> Tamam kanka, inanıyorum.
Dur lan yanlış yaptırıyorum. Şuraya atlamayacağız mı mal? Evet. Yo. Ya sen ne mal adamsın, dur. Ne yapacağız biliyor musun?
Hmm. Bence de bence de öyle. Öyle bir şey yani. Demin benim denediğim gibi bir şey değil o.
Ee buradan şöyle. Şöyle. Heh tamam. Heh buradan şuraya.
Oh yeah! Benden çalmış yeteneklerini.
Şöyle oynuyorum. E buradan şu karşıya mı atlayacağız? Dur bakayım. Atlanır mı lan oraya?
Bak bak bak, çekil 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 bak.
Ha.
Ya hak! Gördün mü bak bak bak.
Vallahi atladı.
Ya hak demezsen atlayamazsın bak. Dene dene bak, demeden atla. Bak gördün mü? <laughs> Bak olmaz.
<laughs> Tamam şimdi Aa tekrar deneyemiyorum ya. Direkt T P ile buraya geldim.
Oh yeah! Ah, dur. <laughs> Ah!
Hayır!
Geçtin mi? O, o, o ses neydi ya?
Hayır!
Abi abi ben, abi hem, hem hem utanıyorum hem de sinirlendim bak ama geliyorum.
Korktum. Sen niye öyle bağırdın lan? Korktum ben.
Abi havada havada T P attım ya sana. Aynı anda düştük, o çok koydu ya.
<laughs> Ya ben de geçerim diye düşündüm. Vallahi özür ya. Kolay görünüyordu oğlum. Niye öyle düştü ki?
Vallahi kan yetişemedim ben de, ne bileyim.
Ben de yetişemedim. Gel bu yahak falan da geç.
Bak. Bak bak bak. Demezsen geçemezsin bak, gene dene. Ya hak! Bak geçtim, gördün mü? Geçtim.
<laughs>
<laughs> O yeni versiyon gençler.
Ay. <laughs> Oğuz'unkinin yeni versiyonu. Ay düşüyor.
Dur bakayım. Ay kanka tam ucuna denk getirmeliyiz, dene.
Ya dur dur ben ben ben. Helal lan.
Vurmasam geçemiyordun ha.
Bence geçiyordum. <laughs> Hayır yetişmiyor ya, cidden yetişmiyor.
<laughs> Aa, dropper mı bu?
Ana. Oh yeah. Iıı, atladım. Öldüm amık.
Aa, karın üstüne düşünce düşünde
Mal direkt tepe atıp düştü salak. Aa örümcek ağına düşeceğiz orada. He.
He. Ee.
Ben de su arıyor ama salak be.
Dur, dur. Orada slime block mu gördüm, bana mı öyle geldi?
Ah fuck.
Buldum buldum. Ya çok easy aslında biliyor musun? Harbiden bak çok easy.
Ya şu örümcek ağına düşemiyorum ki.
Abi ben sana havada T P atmasam bir iki saniye beklesen.
Tam bekliyorum.
Heh tamam, git abi, git abi.
Ben de F P S düştü lan deli gibi.
Bende de düştü, bir şey oldu. T P attım diye galiba, ne bileyim. Ya.
Ne oldu lan? Ben bir çık gir yapsam düzelir mi? Bekle, sıçtı benim F P S.
Vallahi ben seksene sabitledim kanka. Gençler bir saniye kusura bakmayın. Çok çok sorry.
Lan! Ha düzeldi şimdi. Çık gir yapınca düzeldi.
Aa benim de F P S bayağı düşüyor lan. yüz yirmiye falan düşüyor. Hani sınırlayacağım gençler, bu hani iki yüz F P S alsam da kastırıyor çünkü. Ee, sınırlamazsanız.
Şuradaki slime bloğu atlasak bir şey oluyor mu?
Nerede var slime block? Ben de gördüm gibi.
Bak şurada bir tane var. Ha var zaten de oraya atlanmıyor sanırım.
Aha.
Atlanmaz.
Evet atlanmıyor. Bence o fake kanka.
Aynen aynen. Ya ben gördüm.
Fake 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 taksi.
<laughs>
<laughs> Ah düştüm.
Ya örümcek ağına... Abi yok, yetişilmiyor ki oraya.
Ulan abi fikrim var kanka.
Hani çok...
Dur dur. T P at. Şey öl git öl. Yeniden doğuya basma.
Ha, T P mi atacağım?
Deneyeceğim. Büyük ihtimalle öleceğim çünkü adamlar kodlamış orayı.
Ben atlanır ha. Buradan oraya atlanır. Bak bu sefer atlayacağım. Bak atladım. Olayı şimdi çözdüm.
Hadi ya.
Olay oradan atlamakmış.
Evet.
Salaksın ama o senin salak.
<laughs> Gel.
<laughs> Oh yeah. Ben de geçeceğim.
Oh yeah.
Hoppa, baba da geçti. Baba slime blokları yapıyor ya artık.
Oh yeah.
Ya ben de şimdi slime'ım ya. O da slime. Yapışıyoruz birbirimize. O yüzden yapamıyorum. Daha zor oluyor.
Aynen öyle. Onun işi iki kat zor. Onlar yabani slime, bu mavi evrimleşmiş.
Aynen. Ay kafam çarptı, ölme.
Aa!
Ya ben düşünce düşeceğini biliyordum.
<laughs>
Aptalsın çünkü, biliyordum böyle yapacağını.
Ay çok tatlı yandık lan cızbız. Kanka.
Hı!
Aa! Kaktüsten mi atlayacağız?
Ye, ağaca atlıyorsun sanırım. Oy evet güzel.
Oh yeah. Ulan götüm yandı yarım saat. Oh.
Ay!
Eh.
Nasıl düştüm lan? Mal gibi düştüm ha. Ben daha burayı mı geçemiyorum?
Ay.
Aa, ben de düştüm.
Eh, aa, aa, sana ağla diyecektim düştüm. <laughs> Abi.
Ben de orada düştüm.
Ayda.
Baba geçti, ağla dur velet. Ee.
Ay gel gene düştüm abi. Ciddi misin? Are, are, are you serious? <clears throat> Tamam. Gençler şimdi bir parkur nasıl yapılır? İzleyin izleyin. Şuradan şöyle durduk bak. Vuruyor ya. Çat çut çat. Tam vururken böyle hani vurmakla vurmamak arasında öyle atlamayacaksınız evet. Ben nasıl yapılmayacağını gösterdim zaten. Geldim.
Baba oyuncu. Sen gelene kadar.
Oha abi oraya nasıl atladın lan?
Buradan. Baba oyuncu oğlum.
Hay atlanıyormuş lan kapa çeneni.
Özenti benden görüyor görüyor.
<laughs> Abi ama çok iyi dublaj yaptım oradan aşağıya. <laughs> Ay geçtim.
<laughs>
O portal.
Portal.
<laughs>
Ya gerizekalı aptal mal bok. Ne diyorum ben?
Gerizekalı aptal. Ay ay.
Allah gene F P S düştü ya. Ben de ne oluyor oğlum, arada bir F P S düşüyor ya.
Server'dan kaynaklı kanka bende de düşüyor. Ben şöyle epik bir şey deniyorum kanka.
E sen yükseltmek için ne yapıyorsun? Benim hala düşük. Ha düzeliyor gibi. Yo gene düşük.
Ah be yapıyordum. Kanka kendi
Senin F P S sonradan nasıl düzeliyor oğlum?
Kanka kendi kendine düzeliyor, anlamıyorum ki. Ben bir de şeyde oynuyorum kanka. Windows modda oynuyorum. Tam ekran oynamıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Ha, chunk, chunkları oynattım. Böyle sekiz dokuz yaptım, düzeldi. Chunkları oynatınca düzeldi.
Ha benim dokuzda zaten şu an. Yani zaten burada chunk beş yapsan, üç yapsan bile hiç geri yok.
Ha benim
Sadece kendi bulunduğun odayı gör yeter.
öyle öyle de. Benim şeydi işte. dokuzdu. sekizi aldım, tekrar dokuzu aldım, düzeldi F P S.
Aa, kırdım ama geçemedim ya. Klavyeyi kırdım ama geçemedim.
Iıı, geçtim ben.
Ya oraya atlıyor ya. Orada ne var ya?
Salak buraya gelmek için de senin geçtiğin yollardan geçtim mal.
Eee tamam abi ne kızıyorsun ya? Hop.
Ağla.
Hopala. <laughs> Geçtim. Abi gene mi buz ya? Hiç sen... Aa, aa.
Ben seviyorum. Aa iskelet kafası var.
Aa suya düştüm, ölüyorum, suya düştüm.
Nereye gidiyorsun?
Suya düşme kanka, suya düşme.
Biliyorum zaten salak, parkuru yapıyorum. Suya niye düşeyim? Aa düştüm.
<laughs> Abi çok iyi ya. Tam zamanlama <laughs> mükemmel yani.
Ya sus la.
Ay kapa çeneni. Nope.
Oo, aa, merdiven buradaymış.
Aykut.
Ha.
Oo, crafting. Sana bir beyin dur dur.
Aa, crafting'de yeşil kitap var bak.
Aykut biraz böyle et parçası falan filan versene, sana bir beyin yapalım.
Ne diyorsun lan gerizekalı, kapa çeneni.
<laughs>
Sen gelme köpek.
Ay gir, oraya mı gireceğiz?
Ah, kapatamadım ya.
<laughs> Salak. Sağda kilitli. Ay.
Aa, bu, oğlum kapı koymuş, kapının içinde buz var.
<laughs> Tam troll ya. Aa, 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 suya düşme. Suya düşme.
Salak.
Suya. Aa!
Ma.
Öldüm.
Ma.
Hepsi kilitli oluyor kanki onların ya. İnsan bir şeyler verir bize ya.
Biliyorum biliyorum. E böyle. He böyle. Sonra hebele. Aa, atlayamadım ya. Oraya atladıktan sonra ne olacak ki? Var mı bir şey?
He böyle. Böyle bak burada. Bunu nasıl görmedik lan? Oradan gözükmüyor lan.
Oha lan, ben de hiç görmedim ha.
Abi ben de göremedim oradan. E buradan sonra? He buradan aşağı ineceksin. Hop slime block var. Bir şey oldu.
Ah geçtim.
He buradan inmemiz lazım.
Altta altta gel.
Ben chest gibi bir şey gördüm ama neyse alamıyoruz zaten. Oh yeah.
Vurmayacağım lan, korkma. <laughs> Vuracağım mı sandın?
Yok kanka ben o şey şu bloğu kullanmadan atlamaya çalıştım da. Ya, vursan da düşmezdim ben orada. Yani ben professional bir parkurcuyum.
Bok. Bok.
Bok.
<laughs> Düşmezmiş.
<laughs> Oh yeah. Ay,
Oğlum ben buzları çok seviyorum ya.
ya sen yapabiliyorsun, ben yapamıyorum. O yüzden sevmiyorum ben.
Ben seviyorum da buradan şu... Ay, buraya atlayamadım ya.
Ulan eskiden ne güzeldi. Sen buzları, çitleri yapıyordun. Merdi şey neydi? Camları yapıyordun. Ben slime block, e, böyle mesela böyle yerleri yapıyordum. Şimdi sen hepsini yapıyorsun, ben hiçbirini yapamıyorum.
Ee, ya!
Ben yapamazsam sen de yapamayacaksın.
Aptal, vurdun sen bana.
Allah vurdun sen bana. Allah Allah. Vurdun sen bana. Abi bak vurmasam geçemiyordun. Yeah.
Bok geçemiyordum, her türlü geçiyordum. Sen vurmasan ben her türlü geçiyorum.
<laughs> Ağlama. Dur.
Ee.
<laughs> Geçtim.
O nasıl bir ıkınmala, sıçıyor mu, ne yapıyorsun?
Burayı, burada delik var. Ha yok, bu geldiğimiz yol. Sakın atlama oradan.
Evet salak, biliyorum.
Ben bilmiyordum, ben atlayacaktım. Diyecektim boşuna boşuna şey koymuşlar. Oh yeah. Lanet velet, sen hala eğilerek geç.
Ya ağlıdır geri zekalı.
E
Burası eski yer mi? Yo, burası da geçilmiyor.
E buradan da geçilmiyor.
Böyle böyle mal böyle. Sen ne salaksın.
Vallahi ya.
Bir dakika bir dakika. Burası tanıdık geldi, evet, daha deminki yerimiz böyle.
He ama giremiyorduk. İçeri girememiştik kanka o demir kapıdan.
Ah buldum.
Ha üstüne mi çıktın? Vay be. Hiç aklıma gelmedi. <laughs> Oh yeah.
Çünkü malsın.
Aa, salak üstünden değil içinden geçerek de giriliyormuş. Geri zekalı.
Hadi ya.
Evet.
<laughs> Aa, ben fantezi yaptım.
<laughs> Mal. Aykut dur dur dur. Kanka. Bence olur be.
Ne lan? Buz mu?
Boost.
Gel.
Aa sen yavaş, hızlı koşup vurmadın.
Tamam hadi.
Aa bak çite atsan, çite çite gitsem tutardım.
Hızlı koşuyor.
Dur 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 dur.
<laughs> Çatır çatır gömüyor.
Ah zıplasam abi, harbi zıplasam on numaraydı.
Mal atlayaydım. Ay <laughs> ne oluyor lan, dur olmadı.
Ee, yapacağız gençler. O ye, o çitin üstüne çıktım. Abi blok bloktan daha zor.
Babalar hack.
Ye baba hile ya. Ay yok lan, bloktan iyiymiş.
Şöyle mi gideceğiz, or oraya mı ineceğiz?
Ne bileyim bitirdik. <laughs>
Bitti mi? What the fuck?
Easy parkur.
<laughs> Bayağı rahat bitirdik.
<laughs> Dur.
Ay. Çok sıkıntı. Ha buldum karşıya aynen. Ya şöyle atla işte, ne uğraşıyor.
Ay altta şeyler var lan. Çiviler miviler. Hani şeyler, demirler var. Bak kazık he kazık kazık ismini unuttum.
Kazık kazık. Vallahi mı lan, dur bir merak ettim. La ben atlayacaktım zaten. Ah girdim.
<laughs> Ay. Gel kanka.
Acısını hissettim.
Buradan içeri gir. O şeyden içeri gir kanka.
Ya şimdi bir gireceğim içeri.
Lan vuramadım. Bekle sen. Kazığa oturtacağım şimdi seni. Gel gel. Gel. Gel ah dükkan.
Rahattır lan.
Düşüyorum, geçemiyorum ki.
<laughs> Baba oyuncu oğlum, sen ağladır orada. Veledül patlak ya.
Gel gel gel.
<laughs> Veledül patlak ne? Oğlum korkudan düştüm ya, rahattır.
Aha bak kim geldi. Ecelin.
<laughs> Ah!
<laughs> Abi geçti ya, ben geçemedim.
Baba nasıl kaçıyor korkudan var ya.
Abi ben gene geçemedim.
Baba korkudan nasıl geçiyor ama babayı bir görsen korkudan yani. Buradan nereye?
Sen sen aşağıya kanka.
Atla.
Sen aşağıya.
<laughs> Rahattır bak, düşünme düşünme dur.
Ha, dur bakayım. Ha, şuraya yandaki şeyi yakalayacağız galiba.
Şöyle.
Dur bakayım. Abi çok zor yakalan yakalanır mı?
Neyi lan? Ha evet evet. Yakalanır.
Ay ay yakalanıyormuş lan. Vay be.
Bak yakalanıyor.
Salak, ben de geçtim. Ben geçtiğime göre yakalanıyordur.
Evet. Mantıklı.
<laughs> Çok iyi ya.
Geri zekalı. Geri zeka.
Ay ayağı değdi tahtaya ama. <laughs>
<laughs> Sana geri düştü.
Ay. Oh, <laughs> eyvallah.
Rica ederim.
Bayağı yani. Orada amaç o değildi herhalde ama.
Yok oydu lan. Koş. Ay. <laughs>
Vur. Ay, eyvallah. Abi zor tuttum. Bu ne abi? Slime block mu bu? Ne bu?
Oh yeah. Bak bakayım orada ne var.
Aa yok, slime block değil ama düşünce ölmedim.
Ne lan o? Ha normal blok.
Büyük ihtimalle böyle bir şey olduğuna göre suya düşünce ölüyoruzdur. Aa yok, ölmedik.
Geri gidiyorsun o zaman merdivene.
Dur bakayım.
Ortam güzelmiş ama. Oo burada. Aa mala bak.
Aykut.
Ama oradan oraya atlayabilecek misin? Evet.
<laughs> Ağla dur.
Oh yeah.
<laughs> Aa aslında direkt buradan çıksaydık.
Baba direkt geçti.
Bak şu buradaki sudan da çıkabilirdik.
Vallahi niye böyle bir şey yapmış ki? Lan ben yanlış yere çıktım ha.
Ben uçuyorum. Ya gene gene karlar, buzlar, hiç sevmediğim ortamlar ya.
Oo.
Ben
Buzu severim ama karı sevmem. Karı sevmem. <gasps> Karı.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir laf lan? Tövbe tövbe.
Ayda. Dur bakayım, ben gene illegal ben gene illegal bir şey bulurum, bekle.
Baba oyuncu.
Dur.
La illegale ne yapacaksın? O kolay geçiliyor, gel.
Oh yeah baba hile. Oha ne? Ha, buradan gidiliyormuş lan dedim. Çoğu ışınlandı.
<laughs>
Hadi hadi. Yakalayayım Aykut'u hadi. Hadi.
Ya amacım beni yakalamak olmasın, şu parkuru yapmak olsun, rica ediyorum.
Aa düştüm. Aa yakaladım. <laughs> Hadi.
Ay kafana sokayım, düşüyordum dur.
Aa.
Ya senin kafana sokayım bak, bir geldin dağıttın bütün şeyimi.
Aa, ağla dur. Aa, aa, yanlış yere atladım.
<laughs> Tamam. Baba geldi ve geçti. Oh yeah. Oo.
Oh yeah. You touch.
Hiç sevmem böyle ateşli şeyleri.
Of, en sevdiğim şey neydi? Benim de en sevdiğim parkur stili. Baksana direkt geçtim ya.
Yan.
Baba baba hile. Ah yandım. Ha.
Ay. Ah. Oğlum buradaki ateş yakıyor.
Ah! Dur bekle geldim. Ah!
<laughs>
Ay direkt cız.
Aynı yerden işte. Bız bız.
Aa sen niye hala lavda mıydın? Ay geldim.
He, haşlanmış sümük.
<laughs> Ah!
Ya ateş hasar veriyor havada, lanet olsun.
Bana da bana da öyle yaptı ya. Ah! Ah! Yakaladım ama neredeyim?
Ne oluyor lan?
Bak bak. Sana T P attım, havada T P attım kanka, beni buraya attı bak.
Oha.
<laughs> Ama bir işe yaramıyor. Al işte.
Ee, düştüm.
T, T P atma da çünkü buradan bir bok yapılmıyor kanka.
Tamam. Hadi gel de yapalım şunu. Sen ne yapıyorsun orada?
Arkadan yol arıyordum da yok yok tamam geliyorum.
Ne boş bir adamsın. Atla oraya.
Ay ben de yolum hadi çabuk.
Ya salak ya.
Boostlayacağım koş.
<laughs> Eyvallah, gel gel. E buradan hangisini atlıyoruz? Buna mı?
Buna sanırım.
Aynen.
Ah dur. Bu obsidyenleri takip edeceğiz galiba. Ay.
Evet.
Oh ben yakaladım.
Asikomo atlama buraya, dur.
Ne var ki?
Oğlum bu ne lan, ne bileyim, yol yok ki burada.
Aa su var aşağıda.
Ben direkt suya atlayayım. Birimiz atlasın bence.
Dur ben atladım. Abi suymuş en başından beri. Ben geçermişim istesem ya hiç T P atmadan. Harbi diyorum. Aa, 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 uçuruyor uçuruyor.
Harbi mi?
Aa!
Doğru yol mu?
Su doğru su doğru su doğru.
Ee ne yapıyoruz?
Buradan manzara harika diye bir şey verdi bana. Uçuyorum Aykut.
E kafam bir yere çarptı. Sakın ölme.
Beni uçuruyor Aykut sonsuza kadar.
Ah!
Aykut beni uçuruyor. Tamam ben uçmamanın yolunu buldum. Bak.
Ne? Ya salak. <laughs> Oy. <laughs> Tipe bak, orada duruyor mal gibi.
<laughs>
Ya niye öyle uçtum ben onu anlamadım ya.
Kafamın yarısı ağacın içinde. Abi ne bileyim uçuyorum ya. Sonra git o buza da.
E gideyim de sen gene uçacaksın.
Allah Allah. Bir deneyelim bakayım. Sen bir git.
Ben tekrar oraya seni uçuran şeyin oraya gideyim. Onun üstünde T P at bana, belki düzelir.
Aynen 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 öyle bak. Oo, zeki misin lan? Tabii düşmesen.
Deneyelim bakalım.
Düşmesen becereceksin.
Sen beni mi izliyorsun?
Evet evet.
<laughs>
Aslında dediğin çok mantıklı ha. Hiç aklıma niye gelmedi?
E deneyelim işte, bilmiyorum bakalım.
Bak kanka olan ne oldu biliyor musun? Beni oradan bir yere fırlatacaktı. Ben öldüm. Lobiye attı beni. Ee, lobiye atınca da bu şey hani e, uçmayı kapatma komutu komutuna giremedim. Oradan uçmaya başladık mı? Gidiyor işte.
Ya sırf senin o spawn point çekme olayından dolayı bu hatalar.
Ya maalesef.
Tamam ben buradan uçacağım da dur.
Aa, öldüm. Hala uçuyorum.
Gel. Gel bakayım.
Ah öldüm. Ah gene öldüm.
Ee ne yapacağız şimdi?
Ah gene öldüm. He, buradan uçarak kanka. Hani drop'un tersini yapacağız. Uçarak yapacağız. Çarpmayacağız. Ama sen...
Ama çarpınca en başa atıyor ya.
Ah! Ben T P atıyorum sürekli. Abi çok zor.
Sen oğlum sen çıkıyorsun da zaten sen durmuyorsun ki.
Evet.
Hani çıksan da kazanmayacaksın. O yüzden boş deniyorsun yani.
Aha.
Havaya çıkıyorsun değil mi?
Ah geçti, uçmam geçti. Geçtim. Bölümü geçtim.
Vallahi ama.
Uçmam da geçti evet.
Helal lan.
Oh be. Oh be. Oh be.
Geliyor.
Ay abi gençler bir an altıma sıçtım dedim. Ben böyle sonsuz dedik uçacağım galiba. <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik oldu lan. Öyle uçup <laughs> baktım haritanın sonuna doğru uçuyorsun.
Vallahi. <laughs> Süpermen'den telif yemeyelim. <laughs> Dur nere nereye gideceğiz?
Manyak ne? E sanırım oraya.
Bekle bakayım. Gene ben böyle uçma falan uçmalı kaçmalı risklere girmek istemiyorum ama neyse buraya galiba. Aynen.
Oh be.
Oh be. Oh uçmuyorum. <laughs> Oh yeri öpebilir miyim abi? Yeri öpebilir miyim?
Yere ayak basmak ne kadar güzelmiş. Kıymetini şimdi fark et.
Bak bak yeri öpeceğim Aykut. Bak.
Heh.
<laughs>
Onu nereden aldın lan?
Kanka baştaki parkuru bitirdim ya. Ondan verdi. Lobideki parkuru bitirince verdi.
Allah Allah.
Oo.
E buradan nereye?
Buradan bir delik, burada bir delik var.
Oradan mı?
Bilmiyorum, ben şu an kanatlarımı açtım. Bak bak nasıl yüzüyorum. Dündüre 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 dündüre.
Salak. Balık gibi. Dur dur şurada bir parkur var.
Ee,
Kapı var burada.
nerede?
Ha buldum. Evet geçtim ben.
Geçtim mi? Ah düştüm.
La bu ne çok gidiyor böyle ha.
O başım döndü. Heh, tamam geç kanka merdiveni. Abi, abi sen nasıl geçtin ya? Of.
Bilmem.
Hile.
Baba oyuncu.
Oh yeah.
Buradan nereye? Oraya mı?
Kanki.
Heh.
Öl. <laughs>
Dur lan. Şurada. Ha bak gel gel bak mavi blok var orada. O bizi uçuracak da karşı map'e mi atlayacağız onunla, onu anlamadım.
Hmm. Ak.
Aa bak orada kanat var.
O bende iki tane olacak. A.
Ne bu?
Ben giydim.
Bu ne lan, bir ses geliyor bastıkça, dur. Ha, dur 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 anladım.
He.
Sen bas, ben direkt geçeyim ya.
Bas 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 bas. O geçtim. Uçmama gerek yoktu aslında ama geçtim.
Ben geçer miyim lan, dur.
<laughs>
Ah! Vallahi geçtim lan.
Geçti geçti.
Za.
Yere kafa vurdu ama geçti.
<laughs> Betona kafamı vurdum.
<laughs> Ay tamam kanka, bu kadar yeterli. Ee, gençler videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki bölümü Aykut'un kanalından izleyeceksiniz. Vallahi bin like istiyorum gençler. Ee, Aykut'cum var mı diyeceğim bir şey?
Yok, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın gençler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik... Ay, dur bekle dur. Bu nasıl bir bitiş ya, neyse. Ee, gençler kendi... Ya kapa çeneni.
Sonralık bay bay.
Gençler kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Aptal.